Türkiye'nin gül bahçesi Isparta'da gül hasadı bu yıl 15-20 gün erken başladı. Başlayan hasatla birlikte gül çiçeği taban fiyatı da merak konusu oldu. Geçtiğimiz günlerde Gülbirlik Genel Müdürü İbrahim Işı'dan 2023 yılında 51 lira 22 kuruş olan gül çiçeğinin kilogram fiyatına bu yıl 4 lira 57 kuruş eklendiğini ve toplam fiyatın 55 lira 77 kuruşa yükseldiğini söyledi.
Gül sezonun sonucunda 51 lira brüt bir fiyat vermiştik. Şimdi 4.57 kuruşla beraber yaklaşık 55.57 kuruş gibi bir fiyat ortaya çıkmış oldu.
Cumhuriyet Halk Partisi Isparta İl Başkanı Vedat Şenol'dan yapılan artışa tepki geldi. 55 lira 77 kuruşun 2023 yılı gül çiçeği taban fiyatı için yetersiz olduğunu söyleyen İl Başkanı Şenol, bu fiyatlar hayat pahalılığı karşısında çok düşük dedi.
Geçen seneki rakamın da ben yüksek olduğunu düşünmüyorum. Gül Birliği'nin verdiği taban fiyat 51 lira 22. Bir de 4 lira 57 ek verdiği yeni veriyor. Yani o anda vermiyor. Neredeyse bir yıla yakın süre geçmiş. Yeni fiyatlar belli olmadan yeni vermiş oluyor. Bu rakamlar hayat pahalılığı, enflasyon şartlarında çok düşüktür.
Isparta'daki gül çiçeği üretiminin önemine dikkat çeken İl Başkanı Şenol, 2024 yılı gül çiçeği taban fiyatının en az 100 lira olmasını bekliyoruz diye konuştu.
Gülün çok önemli olduğunu biliyoruz. Gül Türkiye'de Isparta'da yetişen, aslında sınai ürün olması gereken, yani özel bir destekleme gerektiren bir ürün olduğu halde ne yazık ki o aşamaya gelmedi. Gül yağı özellikle bu ham madde olarak gül suyu, gül yağı benzeri şeyler kozmetik sektöründe çok önemlidir. Avrupa'da, dünyada özellikle Fransa merkezli çok değerlidir ve aslında katma değeri de yüksek bir ürün olmalıdır. Onun için özel desteklenmesi de gerekir. Gülün sınai ürünler kapsamına alınmasını istiyoruz. Ayrıca Gül Birliği'nin bu sene vereceği gül çiçeği destekleme fiyatının en az 100 lira olması gerektiğini düşünüyoruz. Belki daha da yüksek olmalı. Çünkü geçen yıldan bu yıla paramızın değeri çok düştü. Hayat pahalılığı çok arttı. Sebze meyve fiyatlarının özellikle 50 liradan başladığını düşünürseniz yaş sebze meyvenin, gülün, toplanan gülün maliyeti var. Çalışanın emeği var. Akaryakıtı var. Pazarlaması var. Yani bunun Tüccara verilişi var ve ondan sonra da tabii ki belli aşamalardan geçip değerlenmesi var. Bu güzel ürünümüzü, Isparta'nın nadide gülünü ve üreticilerini korumamız gerekiyor. Biz Gül Birliği'ye önerimiz hayat şartlarını da, ekonomik şartları da, hayat pahalılığını da düşünerek gülün taban fiyatının en üst seviyede gerçekleşmesi gerektiğine inanıyoruz. Bu konuda atacakları olumlu adımları da destekleyeceğiz.